Canım takipçilerim merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben bugün muhteşem bir, yani çiçeklerimizi coşturacak gübre hazırlıyorum canım takipçilerim. Suya koymayacağız. Bunları kurutacağız. E, rondodan, blenderdan geçireceğiz. E, ondan sonra çiçeklerimizin topraklarına karıştıracağız. Biliyorsunuz ki e, yazın başında çiçeklerimize gübreler kattık. İşte coşturucular ilave ettik ama sürekli suladık suladık çiçeklerimizi. E, o yaptığımız besinler, bitki besinleri sularla beraber e, akıp gittiler canım takipçilerim. Şimdi e, yazı yarıladık. Çiçeklerimizin toprakları artık besinsiz kalmaya başladılar canım takipçilerim. E, onun için böyle güzel çiçeklerimize e, topraklarını güçlendirecek bitki besini yapıyoruz canım takipçilerim. Bunları e, burada üç dört tane muzum var. Onların muzların kabuklarını koymuştum e, biraz kurusunlar diye. E, canım takipçilerim hafif hafif kurumaya başlamışlar. Ama kurumalarını daha çabuk hızlandırmak için ben böyle minnak minnak parçalara bölüyorum. Bir iki gün daha bunu kurutacağım. E, bu arada yumurta kabuklarımız da kuru, kuruyacak. E, burada da e, demlediğimiz çayın posası var canım takipçilerim. Çiçeklerimiz Allah nasip kısmet ederse üç dört gün sonra e, topraklarını güçlendireceğiz. Çok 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 güzel olacak. Tabii benim burada üç dört tane muzun kabuğu var. Siz dilerseniz bir kilo muzun kabuğundan yapabilirsiniz. Biliyorsunuz ki muz kabuklarından da böyle coşturucular falan da yapıyoruz. E, hiçbir şeyi çöpe atmıyoruz. Çiçeklerimizi de değerlendiriyoruz canım takipçilerim. Gördüğünüz gibi böyle minik minik parçalara böldüm. Şimdi canım takipçilerim bu parçaladığımız muz kabuklarını, hatta bakın kalın yerlerinde kesiyorum. Parçaladığımız muz kabuklarını üç dört gün bekleteceğiz. Tamamen kuruyacaklar. Zaten yumurta kabuklarımız da kuruyacak. Burada da demlenmiş çay posamız var. Bunu da kurutacağız. Muhtemelen bu muzların kuruması zaten üç dört gün gibi zamana ihtiyacımız var. Ee, kuruduktan sonra bunları rondodan geçireceğiz canlarım. Ee, şimdi ben bunları kurumaya koyuyorum. üç dört gün önce böyle muz kabuklarını doğrayıp kurumaya bırakmıştık. Yumurta kabuklarımız vardı. Bunlar da çok güzel böyle kurudular canlarım. Bakar mısınız? Ee, çıtır çıtır oldular. Bir de e, demlediğimiz çayını demleyip posasını e, ayırıp kuruttuğumuz e, çay posalarımız vardı. Şimdi e, böyle işte bu işler için kullandığım eski bir robotum var. Şimdi bu kuruttuğumuz muz kabuklarını Bakar mısınız? Robotumuza koyacağız ve e, robotumuzdan çekeceğiz. Şimdi size çok gürültü olmasın diye e, geçirme, robottan geçirme anını göstermiyorum canlarım. Şimdi canlarım ben e, robottan geçirdim. Bunlar muz kabuklarımız canlarım. Şimdi böyle bir yumurta kabuklarımız vardı. Sarı yumurta kabuklarımız vardı. Onların yanına yine böyle beyaz yumurta kabuklarımızı da biriktirdim bu üç dört gün zaman içinde. Şöyle muhteşem bir doğal gübre yapacağız canlarım. Muhteşem olacak. Şimdi yumurta kabuklarımızı da rondodan geçirelim. Şimdi canlarım yumurta kabuklarımızı da geçirdik. Burada sarı ve beyaz yumurta kabuklarımız vardı. Robotumuzdan geçirdik. Şimdi biraz da bu çay posamızı geçirelim. Çay posamızı da geçirdik. Çay posamız zaten bilindiği gibi baş başına e, çiçeklere koyduğumuzda gübre oluyor. E, yumurtadan kalsiyum elde ettik. Muzdan da potasyum elde ettik canlarım. Şimdi bunları ben bu şekilde yeni tabaklarına geçireyim. Bu tabaklarımız da kuruduğu için e, yani şey görüntüsü olmasın, kirli bir görüntü olmasın. Temiz tabaklara koyalım. Tabii ki işlem yaptığımız için masamızın üzeri de batıyor. Şimdi canlarım bu üçlüden muhteşem doğal gübre yapacağız. Bunu robottan geçirdik. Yaklaşık on beş yirmi tane kadar şey vardır, yumurta kabuğu vardır burada. Bir gün demlediğimiz çayın posası var. Burada da dört tane beş tane muzun kabuğu var. Bunları yani bir kilo muz kabuğundan yapabilirsiniz. iki üç gün toplarsınız. iki üç günün posasını katarsınız. Burada on beş yirmi yumurta dedik. Siz kalkar mesela otuz kırk yumurtanın kabuğunu biriktirir yaparsınız. Daha çok çiçeklerinize gübre elde etmiş olursunuz. Biz şimdi elimizdeki imkanlarla ne varsa onları yaptık. Şimdi canlarım tekrar bunları tek tek geçirmiştik. Şimdi üçünü bir arada tekrar robotumuzdan geçirelim. Canlarım biraz uğraşlısı, uğraşlı da olsa muhteşem bir doğal gübre yaptık. Bakar mısın? Hep, hepsini karıştırdık. Muhteşem bir gübre yaptık. Ee, canım takipçilerim bakın şimdi burada böyle e, menekşelerim var. Biliyorsunuz benim menekşelerim her zaman çok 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 güzel açıktır. Ama bunlar şu anda dinlenmedeki menekşelerim. Bunların böyle biraz köklerini şöyle oynayıp dilerseniz bir çay kaşığıyla biraz da öbür taraflarına Açık olan menekşelere değil, sadece dinlenmedeki menekşelerinize bu şekilde koyabilirsiniz canlarım. Biraz hafiften böyle kenarlarından elimizle karıştırıyoruz. Bunlarda şu anda çiçek yok. İnanın çok yakın zamanda çiçeklenecektir. Bakın. Böyle elimizle karıştırdık. Şimdi diğer tarafını karıştıralım. Bunlar doğal gübreler canlarım. Biraz da şu tarafından yapalım. Zamanla sulandıkça o toprağına karışacaktır. Şimdi bunlar muhteşem oldular. Dilerseniz de bunu yaptıktan sonra canlarım bakın. Burada da e, menekşeler için hazırladığım e, toprağım var. Bunun içine böyle dökersiniz. Buna isterseniz menekşe ekebilirsiniz. İster salon çiçeklerini ekebilirsiniz. Dilerseniz de bahçe çiçeklerinizi ekebilirsiniz. Hepsi için muhteşem güzellikte bir toprak oldu. Son derece güzel doğal gübre yapmış olduk. Yumurtadan e, kalsiyumu elde ettik. Muzdan potasyumu elde ettik. Çayda, çay posasından da yıllardır bilinen e, çiçek gübresini elde etmiş olduk canlarım. Şimdi mesela bu gübreyi her şeyde kullanabilirsiniz canlarım. Bakın burada böyle bu güzellikte şeyimiz var. Dieffenbachia Tropiki var. Bu Dieffenbachia Tropi'nin toprağını göstereyim. Ee, halen hazır aldığım toprağında duruyor canlarım. Toprak saksı değişimini yapmadık. Bakın çiçek aldığınızda dikkat edin. Toprağı kaliteli ise, güzelse, hiçbir hastalık yoksa toprağın değiş, saksısını değiştirmek için bir neden yok. Ama kışa doğru e, toprağı saksısı küçük gelecek ve o zaman bunun saksı değişimini yapacağız. Şimdilik e, sadece toprağını güçlendirmek için ben bu hazırlamış olduğumuz muhteşem gübreden içine bolca koyuyorum. Bakar mısınız? Muhteşem oldu. Ee, zaten oldukça da güzel, sağlıklı bir e, Dieffenbachia tropiğimiz var. Tropikalimiz var. Çok seviyorum maşallah, çok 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 güzel. Alalı hani üç dört ay oldu ama Muhteşem güzellikte. Sağlık durumu da oldukça çok iyi. Burada sürekli masamın üzerinde duruyor. Çok seviyorum. Şimdi canlarım, doğal gübre yaptık. Difanbahyamızın toprağını da güçlendirdik. Evde doğal gübre hazırlaması böyle. Bunlarla çiçeklerinizi coşturabilirsiniz. Menekşelerinizi açtırabilirsiniz. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, çiçekli kalın.